Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Kuzeyboru hissemizle beraberiz. Ve arkadaşlar Kuzeyboru sessizliğini şöyle son 2 saatlik mumda güzel bozmayı becerdi. Yani 1 saatlikte baktığımızda aynen son saat 17.00'da 136.6'dan 150.9'a kadar kendini getirmiş gözüküyor. Yani haberler zaten güzel. Dün KAP'ta yayınlanan şirketimiz toplam 96 milyon 28 bin 43 TL KDV dahil tutarında ve tamam tahsil edilmiş olan HDP 100 ve Koruge boru satış sözleşmeleri imzalanmıştır haberi geldiydi. Bu haberi çok fazla yani bu haberi duyup da çok da fazla gittiğini görünmüyordu. Ama son saatlerde gerçekten güzel bir alıcılı mum çubuğu gelmiş gözüküyor. Şurayı direnç olarak kendini görmüştü. 145.9 ve 140.7. Bu direnci aştı. Yukarıda ne var artık? Şöyle 153.1 ve 158.5 direnci var. Eğer ki bu direnci zorlama ihtimalini göz önünde bulunduruyorsanız söylüyorum sizlere. Şimdilik yorumlarım bu kadar. Megametal'e geçelim arkadaşlar. Megametal'i karşımıza getirdik. Megametal'de neler oluyor, neler bitiyor. Burada Megametal'de sat sinyal indikatörünün devreye girdiğini görüyoruz 1 saat indikatörde. Bunu biraz daha şöyle geniş perspektifte bakalım. 4 saatlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi Megametal'de görünür bir 20 günlük hareketli ortalamadan bir temas ve yukarı doğru yönlü ataklar görmüşüz arkadaşlar. Ama burada artık sıkıntı baş göstermiş 4 saatlikte. Şu sabah saatlerinde gelen mum arkadaşlar. Yani şöyle 61 ve 57 arasında bir savaş gelmiş. Ama bu savaş şurada bitmiş arkadaşlar. 58 seviyelerinde ve gün içerisinde de 58-55'lerde yer almış gözüküyor. Yani kısacası şöyle söyleyebilirim. 20 günlük hareketli ortalamanın aşağısında bir günlük bir kapanış bulunmuş arkadaşlar. Daha önce böyle bir senaryoya göz atmış mı? Şuralarda tabii yükselmeden önceki görüntüler ama yoksa yükselişte temas ve yukarı atmalar göz önünde bulundurulmuş arkadaşlar. Şimdi bu biraz olumsuzluk olabilir. Destek olarak da 54-44'ler bizim için artık önemli olacak. Eğer ki burayı tutunamadıysa zaten yani aşağılara doğru bir destek arayışında bulunabilir. O destekte 50 günlük hareketli ortalama olabilir. Sonra Kuzeyboru, Mega Metal ve Cates hissemize geçelim arkadaşlar. 3. hissemiz olarak. Cates'te neler var neler yok. Burada bir daralma söz konusu arkadaşlar. Yer yer şöyle yukarıya gitmek istemiş fakat 81 noktasından aşağı doğru baskılanmış. 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde yer alıyor gözüküyor. 78-20 civarında zaten.
Şimdi arkadaşlar burada 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapmaya çalışırsa bu artık farklı algılanabilir. Ben buradan artık desteğimi yaptım ve yukarı gitmek istiyorum düşüncesine girebilir. Fakat bu mumda gördüğünüz üzere fitil atmış sadece. Yani şurada da bir fitil var. Sadece temas var. Sonra aşağı basılmış. Bunlar önemli. Eğer olumsuz bir senaryoda da 72.16'lar bizim için destek de önemli gözüküyor. Hem 50 günlük hareketli ortalamanın aşağısında kapanış yapması süreciyle de bunlar göz önünde bulundurulabilir. Cates, şimdi GYO'lara geçelim. Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AVPG'ye. Bu hissemize de geçelim. Ya bu hissemizde de 20 günlük var, 50 günlük hareketli ortalamanın yönünün böyle makas şeklinde aşağı doğru geldiğini görmekteyiz. 20, 50, 100 günlük hareketli ortalama biraz şöyle destek yapma olasılığına girmiş. Yani yatay bir şekilde. Burada bir yakınlaşma var. Yakınlaşmadan sonra güzel yerlere gitmiş. Yani 47-50 civarı. Ondan sonra tekrardan zaten hareketli ortalamaları görüyorsunuz. Fitil ve geri dönüş. Yani hareketli ortalamalar arkadaşlar ya bazen direnç bazen de destek olarak işlev yaptığını, yani çalıştığını görebilirsiniz. Yani burada artık ne beklenir? Şöyle 47.89'ların destek olması, yukarıdakilerin de bir direnç olması tekrardan beklenebilir. Kalıcı hareketlere göre sizler de davranışınızı yönlendirebilirsiniz. Şimdi diğer GYO hissemiz BEGYO. Ona da geçelim arkadaşlar hemen. Begyo'da işler güzel. Dün de güzeldi yanılmıyorsam. Dün de şu 15 Şubat mumu arkadaşlar 5 lira seviyelerine güzel bir atılım yaptı. 5.27'lerinden kapanış yapmış. Şimdi burada söylemem gereken, burada 20 günlük ve 50 günlük hareket ortalamayı biraz ihlal var. İhlal ile beraber ama yani tamam ihlal etmiş fakat isteği kaybolmamış arkadaşlar. Birkaç gün sonra tekrardan denemiş. Denedikten sonra tabii ki de tepkilerle karşılaşmış. Sonrasında kalıcı bir hareket daha sağlamış arkadaşlar. Bu kalıcı hareketlerde biraz daha Begyo yatırımcısını sevindirmiş olabilir. Burada direnç olarak arkadaşlar karşımıza çıkmış, yani çıkması tahmin edilen direnç şöyle 5.41 ve zirvesi olan 5.61 seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkabilir. Buna dikkat edin. Destek olarak da hareketli ortalamaları tekrardan söyleyeceğim sizlere. 5.10 ve 5.03 takip edilmesi fayda var. Çünkü olası destek yapma ihtimali de oralar gözüküyor. Ve Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemiz, Sur Tatil Evleri Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizle videomuzu sonlandıracağız. Gördüğünüz üzere 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamanın biraz baskısı dahilinde fiyat 20 günlükten aşağı doğru baskılanıp duruyor. 50 günlükte burada bir destek yapma çabasında sizler de görebilirsiniz. Temas, temas. Fakat temastan sonra gelen güzel bir 54.25 noktası. Fakat 54.25'te 20 günlük hareketli ortalamaya yakınlaştığı için tekrardan bir baskı ihtiyacı oluşmuş. Yani burada bir sıkışan bir grafik var. Artık yön tayin etmek istiyor olabilir. Biraz zaman alabilir ama yukarıdaki direnç olarak görmeniz gereken 20 günlük hareketli ortalamanın 54.48'den geçtiğini unutmayın. Aşağıda da şöyle bizim kritik diyebileceğimiz 52.50 tam üzerinde kapanış yaptığı için onu söyleyebiliriz. Onun altında kalıcılık sağlarsak falan artık fitillerle beraber, mumlarla beraber şuralara doğru gelirse artık baz alacağımız bölge 47.55 noktaları diyebilirim. 6 tane halka arzımızı sizler için yorumladık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Aklınızda varsa tabii bazı arkadaşlarımız yorumlarını yapıyor. Fakat listemizde olmadığı için ve yoğun olduğumuz için arkadaşlar yorumlarını yapamıyoruz. Birazcık arz talep meselesi diyebilirim. Yoksa katıl üyemiz olarak da bizlerle beraber sohbet ve diğer paketlerden yararlanarak analizler, grafikler görebilirsiniz. Böyle de bir video içeriğimizi sonlandırmış olalım. Hoşça kalın, iyi günler.